Deli deli olursunuz. Tanıyorsan İsrail'i götü sikeceksin kanka. Sana çaktıramam imkansızı istiyorsun valla. Benim yolum sokuş kerlerim kerlerim koyar yarra yaşamcıya sokuyorsan çaktırırız ara ara. Tanıyorsan İsrail'i götü sikeceksin kanka. Sana çaktıramam imkansızı istiyorsun valla. Benim yolum sokuş kerlerim kerlerim koyar yarra yaşamcıya sokuyorsan çaktırırız ara ara.
Hırrım kürdüm sokuşlarım kürdüm ve hep kaşıklarım. Pipimize tükürecek orospunun çocukları. Sevişmek istediniz kazandık kayışları. Alacağız pipinizden kalan o son vuruşları. Pipi pipi delileri tatatara gelenleri. Giremez kerhaneme Neşet Ertaş türküleri. Kürdüm biram delisiyim delileri penisleri. Karıyoruz delileri peşin alıyoruz pipi. Kara kara pipisi sövüşür o kara pipim yara. Yara sikişin sizden hızlı deli keşim. Kelikim sikimlesin, düşün ki sikimlesin. Umduğun tamerleri sikiyoruz deşin deşin.
Tanıyorsan İsrail'i götü sikeceksin kanka. Sana çaktıramam imkansızı istiyorsun valla. Benim yolum sokuş kerlerim kerlerim koyar yarra yaşamcıya sokuyorsan çaktırırız ara ara. Tanıyorsan İsrail'i götü sikeceksin kanka. Sana çaktıramam imkansızı istiyorsun valla. Benim yolum sokuş kerlerim kerlerim koyar yarra yaşamcıya sokuyorsan çaktırırız ara ara. Sokuş dur sen kürdüm aka full ver. Babe çekeceğiz salay çekeceğiz tabi tonner. Pipi tutan sik sanır çekemez olur ellen. Beyin sulandırıcımız tonik kahve ateşler. My name is Şirvan vandalar karayarak. Kürdüm mahallemde serpmemiz piç almaz taşak. Karında turistler kekende piçte gerekçem kar. Çaktığım karılar yalaklanır yutar mısın lan? Oç güğümlen alıverin kes çünkü popo kız ver ayak falliği. Verdiğiniz am götlek değil artık koyun pipi. Baktığım martıların hepsi deli C geç gibi. Gel sokağa göt verensin kokçu seksi kanki. Tanıyorsan İsrail'i götü sikeceksin kanka. Sana çaktıramam imkansızı istiyorsun valla. Benim yolum sokuş kerlerim kerlerim koyar yarra yaşamcıya sokuyorsan çaktırırız ara ara. Tanıyorsan İsrail'i götü sikeceksin kanka. Sana çaktıramam imkansızı istiyorsun valla. Benim yolum sokuş kerlerim kerlerim koyar yarra yaşamcıya sokuyorsan çaktırırız ara ara.
Sen anlat bakayım şu olayı. Olay ne?
Seti basmaya geliyormuş yavşaklar.
Vay götler. Bu yavşaklar böyledir kanka işte.